Kendileri karşımızda ki son tabloyu siz de vurguladınız. Bilim Kurulu toplandı dün ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bizzat basın mensuplarına detaylıca bir açıklama yaptı. Önder Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın.
Hoş. Günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın Önder Hocam.
Şimdi biz dün yani 1200'lerde biliyorsunuz bir haftadır seyrederken dün son vaka sayısı 1491'e çıktı 53 bin test sonunda.
Devam.
Mayıs ayında şöyle bir geriye baktım ben. Yani 10-12 Mayıs tarihlerine dönmüşüz biz. Orada bir 1100'lere döndü, sonra yukarı çıktı. Haziran'ın ikisinde bu ikinci normalleşme adımının hemen ardından gelen gün 750 küsurlardaydı son günlük vakalar. Sonrasında bu noktaya geldik. Elbette maske zorunluluğu getirildi. En çok buna maske ve mesafeye, hijyene vurgu yapıyoruz. Peki başka ne eksik sizce? Sorun nerede? Neden bu düşmek yerine artmaya devam ediyor?
Bence muhtemelen burada vakalar daha çok Anadolu'ya kayıyor. Anadolu'daki artışın etkilerini görüyoruz. İstanbul açısından bakarsak İstanbul'da kontrol altında diyebiliriz. Elbette artan olgular söz konusu ama İstanbul'da düşerken tıpkı Avrupa ülkelerinin seyri gibi ama daha önce etkilenmemiş olan illerimize kaydığını söylemek mümkün. Tabii bu açıdan biz hep vurguladık, sizin programınızda da vurguladık. Hatırlarsanız ilk 11 Mart'ta, 10 Mart'ta test demiştik.
Evet.
Daha sonra epidemi veri dedik, veri, kanıt dedik. Salgınların yönetimi çağdaş bir şekilde yönetilmesi için veriler çok önemlidir. Bu veriler mahrem verilerin sunulması anlamına gelmez. Örneğin şu an Türkiye haritası üzerinde nerenin artıp nerenin azaldığını görmek bizleri çok rahatlatır. Spekülasyonların önüne geçer. Hurafelerin, dedikoduların, spekülasyonları rahatlıkla rahatlatır aslında.
Biz bu soruyu bilim kurulu üyesi hekimlere, meslektaşlarınıza sorduk zaman zaman.
Bunu bilmek de
Yani hangi bölgede vakalar, ki sonrasında biraz daha bazı bölgelerle ilgili açıklamalar yapıldı Bakan Koca tarafından da, ama bu veriler paylaşılsa acaba insanlar buna göre daha temkinli olurlar mı diye. Bunun vakaların az olduğu yerlerde de bir rahatlamaya yol açabileceği yönünde de bir değerlendirme yapıldı. Katılır mısınız? Yani burada fayda zarara baktığınızda siz nasıl görüyorsunuz?
yani rahatlanırsa da rahatlanır. Yani sonuç <laughs> sorun değil. Yani sonuçta bu tüm dünyada böyle olması daha önemlidir. İnsanların gerçekler her zaman çok önemlidir. Bilim dünyasında daha da önemlidir. Yani gerçek tablonun ortaya konması, örneğin maskenin aşırı yere gereksiz kullanımı da söyleyebilirim ben kesinlikle. Mesela araba kullanırken maske takmanız gerekmez.
Veya bir odada oturuyorsunuz, bir kişi maske takmanız gerekmez. Yani bunlar bir maske olayı etrafında bütün şeyi götürmek doğru değildir. Burada asıl mesele mesafedir. Temel bulaş yolu damlacıktır. Damlacık demek insandan insana bulaşan esas olarak ve insanın çıkardığı vücut işte damlacıkların, parçacıkların karşımızdaki insana veyahut da bir yüzeye düşmesi sonucu olmaktadır. Yüzeye düşmek deyince de el yıkama gündeme gelir. Dolayısıyla mesafe, el yıkama ve gerektiği durumlarda maske önemlidir. Ben bunu çoğu kez vurguladım. Ama şimdi maske bir tür ikon ya da bir ne diyelim fetiş <laughs> noktasına getirildi. Bu anlamda tabii ki bir şey demiyoruz. Takılsın yani, hiç takılmasından takılsın, sorun değil ama maskeye tamamen kullanarak, öne çıkararak bakmak resmin bütününü görmeyi kaçırır gözden. Resmin bütünü yine bilimsel veriler ışığında ancak görülebilir. Veriyi biz <clears throat> resmin bütününü görmek açısından istiyoruz. Örneğin Bilim Akademisi'nde olsun veya başka birçok yerde insanlar ellerinde kağıt kalem hesaplar yapıyorlar, grafikler çiziyorlar. Açın bakın Twitter'da falan bir sürü böyle grafik var. Ya burada kafa yoran bir sürü aklı başında da insanlar var aralarında. Bunlar neden doğru veriler üzerinde hesap yapmasınlar örneğin? Yani verelim verileri. Veri derken de bunlar anonim şeyler olacaktır. Yaş, cins dağılımı, risk gruplarının dağılımı, coğrafyaya göre dağılımları. Bunu bütün ülkeler yayınlıyor zaten. Yayınladılar da yani her ülke bunu doğal olarak yayınlar. Bunlar bilimsel olmanın ötesinde idari verilerdir. Girin bakın birçok ülkenin web sayfalarında vesaire bakanlıklarında bunları bulursunuz. Ve buradan yola çıkarak daha gerçekçi tahminler, daha gerçekçi görüşler yapılır. Bir taraf gevşeyecek anlamına gelmez. Bu çok eski bir anlayıştır. Yani aman söylemeyelim yoksa çocuklar şey olur filan gibi değil. Bizim akla hitap eden gerçek veriler üzerinden yola çıkmamız gerekir.
Önder Bey, bir şey sormak istiyorum. Şimdi bizi bu geldiğimiz aşamada aydınlatırsanız lütfen. Bu virüsün karakteri bakımından, virüsün bulaşıcılığında, virüsün öldürücülüğünde bir değişiklik var mı şu aşama itibariyle? Bundan sonraki süreçte sonbahara gireceğiz ve bununla ilgili uyarılar da var. Dünyayı bir yandan da bazı ülkelerde ciddi biçimde ilerliyor. Nasıl bir yeni aşama bekliyor?
Evet, şimdi aslında salgın indiği zaman inen kolunda, yani çan eğrisinin inen tarafında daha hafif vakalar görürüz. Bütün salgınlarda bu böyledir. Çünkü farkındalık artmıştır. Farkındalığın artmasıyla tedavi derken hala mutlak bir tedavisi yok. Hidroksiklorokinin de etkili olmadığını biliyoruz. Bir takım müdahalelerle yoğun bakım, hastaneye kabul gibi noktalarda ilerleme ve hekimlerin ya da sağlık personeli alışması sonucu ölüm oranları ciddi anlamda düşmüştür gerçekten. Ama bu virüsün mutasyon geçirdiği anlamına gelmez. Öğrendik. Yani biz virüsle yaşamayı öğrendik diyebiliriz buna. Bu birçok salgında olur. Bir takım meslektaşlar, İtalyan bir meslektaş dün, ben de tanırım kendisini, çok erken böyle mutasyon geçirdi diye bir yorum yaptı. Katılmıyoruz. Yani bilmiyoruz. Kendisi de bilmiyor zaten. Dünya Sağlık Örgütü açıklama yaptı. Bizim elimizde şu anda veri yok. Olabilir. Olabilir gerçekten ama bilmiyoruz şu anda. Öyle bir şey bilmiyoruz. Dolayısıyla biz bunu klasik olarak salgınların seyrinde, salgının kontrol altına alınmasında ölümlerin düşmesiyle ilişkilendiririz. Ama Türkiye içinde olduğu gibi etken virüs bakir bölgelere gidiyor. Bakir bölgelere gittiği zaman rakam tabii artacak oralarda. Bizim bakir bölgelerimiz Anadolu'muzun bazı illeri ve Güney Yarımküre'deki Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri gibi yerlerde daha hızlı yayılacak tabii ki. Kuzey ülkelerindeki etkisi kontrol altına iyi kötü alınmış gibi. Tabii ülkelere göre de farklar var. Ama sonbaharda
Hocam biraz önce yani buyurun hocam, buyurun.
evet, sonbaharda problem olacağı açık. Çünkü şu an mevsimin avantajını kullanıyoruz. Yoğun nüfusu dağıtmak çok önemli. İyi kötü nüfusumuz tatile gitmek de bunu dağıtabilir. Hakikaten dağılıyor. Yoğun nüfusları vuruyor daha çok. Dikkat ederseniz gelişmiş ülkelerin nüfus yoğun şehirlerini vurdu. Onun için nüfusun dağılmasında avantaj vardır ama tabii o nüfus dağılırken bir miktarda muhtemelen yeni vakalar oluşmasına neden oluyor. Kaçınılmaz bu. Elinde sonunda olacaktı. Ama sonbahar bizim için riskli. Buna ben ikinci dalga, üçüncü dalga demeyi uygun görmüyorum. Yani bilmiyoruz. Biz şu anda belki de birinci dalgada. Hiç önemi yok. Bu isimlendirmelerin önemi yok. Ama sonbaharda okulların hareketlenmesi, tümden açılacak mı, açılacak mı bunu bile bilemeyiz aslında. Veya iş yerlerinin sonuç olarak kentlerimizin tekrar yoğunlaşması döneminde hakikaten başka virüslerin de devreye girmesiyle solunum virüslerinin biraz daha zorlayıcı bir aylar bizi bekliyor. Bunun hazırlığını yapmamız lazım.
Ergönül Hocam, siz dediniz ki işte sonbaharda yeniden bir artış riskiyle karşılaşabiliriz dediniz. Şimdi Anadolu'da da bir söz vardır. Ağustos'un yarısı yaz, yarısı kış derler. Dolayısıyla grip vakalarının yoğunluğunu da Ağustos'un 15'inden sonra o mevsim geçişlerinde daha çok kendimizde de görürüz. Onun için şunun şurasında bir 45 günlük süre kaldı ve rakamlarda 1400'lü 1500'lü seviyesinde hala hareketini sürdürüyor. Bu önümüzdeki dönemde, yani sonbaharla girişle bu rakamda girdiğimizde nasıl bir tablo görüyorsunuz? Buna ister ikinci deyin, ister üçüncü deyin, hangisini derseniz deyin dalga boyunda veya işte biraz önce birinci saat 7 bloğunda Selçuk da söyledi. Bini aştığında artık ikinci dalga olarak kabul ediliyor bazı ülkelerde. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaşıldığında siz nasıl bir tablo görüyorsunuz sonbahar ve kışı? Çünkü binli rakamlarla gidiyoruz. Artı Ağustos'un 15'inden sonra yoğun bir şekilde grip mevsimiyle karşılaşacağız. Onun etkisini de göz önüne aldığınızda yaz çıkışı, sonbaharı ve kışı nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani şu anki verilerle konuşacak olursak sonbahar daha zorlu geçecek anlamına geliyor. Yani mesela bazı ülkeler, örneğin Amerika Birleşik Devletleri birçok akademik ya da okul vesaire faaliyetlerini 2021'e ertelediler hakikaten. Bu bile seçenek olarak çıkabilir karşımıza. Ama tabii ki şimdiden çok net konuşmak çok doğru olmaz. Önümüzdeki günlere göreceğiz. Zaten bu salgın değerlendirirken hep dedik ki önümüzdeki haftaya bakacağız. Önümüzdeki haftaya bak. Evet, yani yapacak bir şey yok. Burada gerçekten mecburen yeni bir durum, yepyeni, herkesin başına ilk defa gelen bir durum söz konusu. Deneme yanılma esas. Yani görüp bakmak, ona göre bakmak. O yüzden işte toplam verilere hakim olmak çok önemli. Mesela bence İstanbul verileri en azından çok fazla artmıyor. Daha stabil. İstanbul şu açıdan önemli. Hep İstanbul deyip duruyoruz ama biz yaşadığımız için değil. Çünkü nüfus yoğun bir şehir. Yani çok nüfus yoğun bir şehir ve tekrar bir patlama olursa buradan olma ihtimali yüksek. O yüzden bu verilerin dağılımında neresi kümeleniyor, ne oluyor? Çünkü diğer şehirlerde de kontrol altına alırsa iyi senaryoda belki de kontrol altına alınabilir ve yine de rahat girebiliriz.
Peki az önce dediniz ya sonbaharda okulların açılabilmesi ki şunu bugünden dahi söyleyemeyebiliriz.
Yani
Sonbaharda vakaların daha ağır seyretmemesi için bir an önce önlemler almak gerekir diye. Nedir sizin için, yani size göre bu önlemler? Ne yapmamız gerekiyor bu 2 ayda kontrol altına alabilmek için?
Evet, bence çeşitli senaryolar üzerinden hazırlık yapmak gerekir. Mesela diyelim ki üniversite, ben bir üniversitede çalışıyorum biliyorsunuz, Koç Üniversitesi'nde ve öğrencilerimiz nasıl başlayacak? Bunun hesaplarını yapıyoruz biz. Yani öğrencilerimizi aldığımızda kötü senaryo, yani bu şekilde gittiğini varsaysak bile biz nasıl kabul edeceğiz öğrencilerimizi? Örneğin <clears throat> bu üniversite sınavlarında filan da hep gündeme gelen tartışılan konu, yapmalısınız tabii. Bir yandan hayatın akışı da çok önemli. Ama biz o öğrencilerimizi nasıl yerleştirmeliyiz? İşte ne kadar online eğitim olacak, ne kadar sınıflarımızda örneğin amfilerimizde kaç kişi olacak? Onları çünkü seyretmemiz gerekiyor. Bu seyretme meselesi, yurtlar nasıl olacak gibi. Okuldan örnek verdim. Bunu iş yerlerinde de uygulayabilirsiniz. Her bir iş yerinde çalışma koşulları, efendim işte odalarda kaç kişi olacak gibi hazırlıkları yapan kurumlar var zaten. Ama topyekün bunu sakin bir şekilde gayet dünyayı izleyerek, rakamlara bakarak sakince hazırlık yapmak gerekir.
Az önce dediniz ya maske bir fetişe döndü.
Hocam bir
Pardon Muharrem abi siz sorun, buyurun.
söyle söyle sen sor. Sen sor Serap. Ben bununla bağlantılı soracaktım.
Maske ile ilgili lütfen siz özetleyin.
İstersen ben devam edeyim. Bununla bağlantılıydı çünkü hocamın sözüyle.
Evet. Tabii tabii.
Bir arkadaşım oturuyorduk işte önceki gün sohbetimiz sırasında dedi ki ya dedi tam böyle işte ölüm vakalarının azaldığı, işte hastalığın hastanelerde hasta sayısının düştüğü bir dönemdeyiz. Her ne kadar vaka sayısında bir artış görülüyor ama birçok hastane artık bölümlerini kapatmış durumda. Şu sonbaharda yeniden çok yükselişe geçip sıkı sıkış olmadığı bir dönemde acaba enfeksiyon kapsam bir an önce bağışıklık kazanıp sonbahara öyle girmem daha faydalı olabilir mi diye bir soruyu ortaya attı.
Ya çok duyuyorum ben de bunu.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, şimdi güzel bir soru aslında tabii. Yani şöyle bireysel anlamda bu sürü bağışıklığı denen şeyi sormuş Muharrem Bey arkadaşınız. Şöyle ki şu an aslında bu kişilerin geçiren insanların bağışıklık kazanıp kazanmadığını dahi bilmiyoruz. Biz de bunun araştırmalarını yapıyoruz. Dünyada da yapılıyor. Eş zamanlı yaptığımız şeyler var. Yani geçiren insanlar, diyelim bizde hasta olarak yatmış, çıkarmışız, taburcu etmişiz. Tekrar çağırıp antikor düzeyine baktığımızda bazı insanlarda oluşmadığını görüyoruz açıkçası. Ya da koruyor mu gerçekten? Bunu dünya bilmiyor şu anda. Çünkü bunu bilmeniz için 3 ay, 6 ay, işte 1 yıla varan kontroller yapmanız lazım. Aşı yapma meselesi de buradan zorlanıyor. Yani işin immünolojisi denilen bağışıklık sistemi kısmını bilmiyoruz. O yüzden benim önerim olabildiği kadar hastalığı geçirmemeye çalışmak olmalı. Bunu biliyorsunuz İngiltere
Yani şunu için sordum hocam. Hocam şunun için sordum. Yani Şubat'ta Mart'ta geçirmiş kişiler o bağışıklıklarını sürdürüyor mu? Yoksa bu dönemde yeniden enfeksiyona yakalanma riskleri var mı?
Tabii işte onu bilmiyoruz aslında bakarsanız.
Var.
Hani bizim klasik bilgimiz geçiriyordur, geçiren kimse avantajlıdır diyebiliriz ama emin değiliz işte bu hastalıkta. Bunu halen araştırılıyor, dünyada da öyle. Biz de çalışıyoruz. Umarım kısa sürede yanıtlarına ulaşmış oluruz. Korunuyor mu, korunmuyor mu bunlara bakmak lazım. Henüz bu yayın yok bu konuda, yani dünyada bir yayın yok. O yüzden temkinli olmak gerekiyor. Yani belki de diyeceğiz ki kişi geçirdi, 6 ay sonra bir daha geçirebiliyor. Bilmiyoruz o anlamda. Yani o nedenle sonuna kadar korumak, koruyucu önlemler çok daha önemli kazanıyor.
İşte orada maske fetişi derken şunu mu kastediyorsunuz?
Maske gibi.
Maskemizi takarsak dilediğimizce istediğimizi yaparız, dilediğimiz gibi bize bir şey olmaza mı vardı konu biraz çevrenize baktığınızda?
Tabii hem o, çünkü burada onu yaparken maskenin takmasının ne kadar düzgün, usulüne uygun takabiliyoruz, bunu test etmiş olmuyoruz aslında. Maske var mı? Var, tamam. Hani sadece maskenin yüzeysel bir şekilde olup olmadığı üzerinden kontrol edersek tamam, bir şekilde anlamı vardır ama her şey demek değildir. Çünkü insanlar sıkılırlar bir kere. Bu maskeyi takmak kolay iş değildir. Bunları falan düşünmek de gerekiyor aynı zamanda. O yüzden bunun mantığını anlatmak çok daha önemli. Bakın üç şey çok önemli. Kapalı bölgelerde kalabalık kimselerle yakın temas. Bu çok kritik bir şey. Yakın temas olacak, kapalı bölge ve kalabalık, çok sayıda insan, küçük gruplar, sosyal gruplar. Hani siz de zaman zaman veriyorsunuz görüntüleri. Buradaki kümeleşmeler gerçekten bulaşmasına birebir. Örneğin şöyle görüntüler rastlıyorum ben yolda yürürken. İşte bir kahvehanede oturmuşlar, beyler çoğunlukla oluyor tabii kahvehaneler. İşte maskeleri indirmişler diyelim, çaylar içiliyor, kahveler içiliyor. Veyahut da yine bu tür mekanlarda insanlar o sosyalleşmeyle de bunu unutabiliyorlar gerçekten. Sıcak bir tarafımız var biliyorsunuz. Bunlar çok riskli. Maske var mı? Var. Birisi görünce takılıyor filan. Yani her zaman güveneceğimiz bir şey değil. Maske meselesi. Mantığını anlatmamız gerekir.
Evet.
Sürekli sürekli mantığını anlatmamız gerekir.
Peki Profesör Doktor Önder Ergönül, çok teşekkürler katkınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Kolaylıklar.
Çok teşekkür